Sadrı cemi mürselin sensin ya Resulallah.
Sadrı cemi mürselin sensin ya Resulallah. Bedri eflaki yakin sensin ya Resulallah. Bedri eflaki yakin sensin ya Resulallah. Allah ya Allah, la ilahe illallah. Allah ya Allah, Muhammed Resulullah. Nurun siracı ve hac, alemler sana muhtaç. Nurun siracı ve hac, alemler sana muhtaç. Sahibi tacı miraç sensin ya Resulallah. Sahibi tacı miraç sensin ya Resulallah. Allah ya Allah, la ilahe illallah. Allah ya Allah, Muhammed Resulullah. Ayine-i Rahmani Nuri Paki Sübhani, Ayine-i Rahmani, Nuri Paki Sübhani, Sırrı Seb'ül Mesani, sensin ya Resulallah. Sırrı Seb'ül Mesani, sensin ya Resulallah. Allah, ya Allah, la ilahe illallah. Allah, ya Allah, Muhammed Resulullah. Allah, ya Allah, la ilahe illallah. Allah, ya Allah, Muhammed Resulullah.
Efendim yeniden merhabalar. AFYONKARAHİSAR İl Müftülüğü ve Kanal 3 ailesiyle ortaklaşa hazırlayıp sunduğumuz İftar Saati isimli programımızın ikinci bölümündeyiz artık. Televizyonlarını yeni açan sevgili seyircilerimiz olabilir. Bunları bir hatırlatma olsun inşallah. Efendim AFYONKARAHİSAR İl Müftülüğü'nden İl Müftü Yardımcımız Sayın Harun Küçük Hocamız konuğumuz idi ve bir afetin yarasını toplumca sarabilmek, deprem sonrası sorumluluklarımız mevzunu konuşuyorduk Sayın Hocam'la. Sayın Hocam birçok şeye değindik belki birinci bölümde ama kaldığımız yerden devam edecek olursak birlik ve beraberliğimiz için neler yapmalıyız?
Birlik ve beraberlik ve kardeşlik deyince zaten Kur'an'ın, sünnetin sürekli bize vurguladığı bir şey. Ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor bakın. وَاَعْتَصِمُوا بِهَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Ali İmran suresinde. Ayet-i kerime uzun. Şöyle Türkçesinden biraz söyleyelim. Allah'ın ipine sımsıkı ama toplu olarak sarılın. Sakın ayrılığa düşmeyin diyor. Allah'ın ipi dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam o Kur'an'dır diyor.
El hablül memdud mines semai ilel ard diyor. Gökten yeryüzüne ulaştırılmış o ipin adı, o vahyin adı diyor Kur'an'dır. Ve la Allahu Teala şöyle buyurdu. Sakın ola ayrılığa düşmeyin. Tefrikaya düşmeyin dedi. Hani Mehmet Akif Ersoy şöyle buyuruyor. Girmeden bir millete tefrika düşman giremez. Toplu vurdukça sineler onu top sindiremez. Sen ben desin efrat, aradan vahdeti kaldır. Milletler için işte kıyamet o zamandır dedi. Biz Müslümanlar fırka oluruz ama tefrika olmayız.
Evet.
Yani küçük bir takım parçalarımız olur, mezhebimiz olur, bir takım görüşlerimiz olur, şu konularda farklı düşündüklerimiz olur. Bu bir rahmettir. Ama genel alanın dışına çıkmayız. Aynı şemsiyenin altından ayrılmayız. Bu tefrika değildir. Aynı yer içerisindeyizdir, sıkıntı yoktur. Ayet diyor ki bu ipe sımsıkı birlikçe sarılacaksınız ama yine de şu tehlikeniz olacak. Sakın ha tefrikaya düşmeyin. Yüce Allah peşinden şöyle devam ediyor. Siz diyor Allah'ın nimetini hatırlayın. Bir zamanlar siz bir ateş kuyusunun yamacın dibindeydiniz. Yerde ateş vardı. Allahü Teala sizi oradan kurtardı. Yetmedi, sizi bir de kardeş yaptı. Bak nimet dedi buna. Peki biz böyle bir şey hatırlamıyoruz. Bir ateşin yanındaydık ve biri bizi kurtardı. Allahu Teala şöyle buyurdu bakın. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Hucurat suresinde. Müminler ancak kardeştirler. Müminler sadece kardeştirler. Yani şurada iman etmeyen bir insan olsa, gelip kelime-i şehadet getirse aynı anne ve babadan doğmuş gibiyiz. Aynı anda.
Evet.
Sonra Yüce Allah peşine şöyle buyurdu bakın. فَأَصْلِهُ بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ dedi. İki kardeşinizin arasını düzeltin. Zaten iki kişi olmadan tefrika olmaz. Allahu Teala en alt seviyeyi söyledi. Yani çoğul söylemedi. Kardeşleriniz arasında ayrılık çıkarsa demedi. İki kişi bile olsa aralarında tefrika çıktığında hemen size bir iş düştü. Aralarını ıslah edeceksiniz dedi. Bakın bizi birliğe getiriyor. İlk önce Kur'an'a bağladı. Kurtulduğumuz yeri söyledi. Kardeş yaptığını söyledi. Kardeş olunca şimdi ne yapacağımızı söyledi. Bakın şimdi başka ayet-i kerimelere geçiyoruz. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve atiullaha ve rasulehu. Enfal suresinde bu da 8. sure. Hem Allah'a hem de Resulüne itaat edin. Onları birbirinden ayırmayın. İtaat ikisine de olur. Kulluk yalnız Allah'a olur. Ama itaat hem Allah'a hem de Resulüne olur. Resul'e ibadet olmaz. Bizden önceki şaşıran o bir takım dinler bundan şaşırdılar. Gelen peygamberi yanlış yere koydular. Ya Allah'ın oğlu dediler, ya böyle dediler. Bir anda yoldan saptılar bakın. İlk önce geliş, çıkış amaçlarıydı. Allah-u Teala bize buyurdu ki Allah'a ve Resulüne itaat edeceksiniz. İbadetiniz yalnızca Allah'a olacak. Peşinden Sakın ola ki yine ayrılığa düşmeyin dedi. Ayrılığa düşerseniz fetefşelu. İçinizi bir korku kaplar. Ve tezhebe rihukum. Rih demek aslında rüzgar demek, koku demek, devlet demek, güç demek, hükümranlık demek. Eğer böyle olursanız işte bunları kaybedersiniz dedi. Şöyle İslam tarihini ya da tarihi şöyle gözden geçirin. Yükselen milletler hep ilimle, adaletle yükseldi. Yok olanlar hep zulümle yok olup gitti. Ayrılığa düştüler de yok oldular gittiler. Ve dışarıdan gelmedi ayrılık. Hep içten geldi. Kale içten fetholundu. Oradan bir şekilde onu yok ettiler. Allahu Teala burada da bizi uyardı. Peşinden bir ayet-i kerimede de şöyle buyurdu bakın bize. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dan örnek verdi. Uhud Savaşı günü Peygamber Efendimiz Müslümanlara dedi ki bu tepeyi terk etmeyeceksiniz. Hatta bizim cesetlerimizi kuşların yediğini görseniz bile dedi. Asla. Ama ne oldu? Terk edildi. Az bir Müslüman grup orada kaldı. Arkasından gelen ayetler bakın şöyle. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Peygamber Efendimiz'e buyuruyor. Olan yerine kendinizi koyun. Komutansınız, peygambersiniz, emrinize isyan edilmiş, dişiniz kırılmış, Müslümanlardan 70 şehit verilmiş, durum pek de iç açıcı değil ama Allah-u Teala şöyle diyor. Sen Allah'ın rahmeti, sana olan o güzelliği sayesinde linte lehum, onlara yumuşak davrandın. Linte ne demek? Leyin kelimesi. Yani Hazreti Musa ile Harun'u Firavun'a gönderirken Yüce Allah kavlen leyinen diyor.
Evet.
Güzel, hoş. Onun için ters söz söyle. Sen de onlara öyle davran. Sonra ayet şöyle diyor. Velev künte fazzan. Eğer katı sözlü, kötü sözlü olsaydın ve galizal kalp kelimesi geçiyor. Galiz ne demek? Arapçada şöyle tarif edilir galiz. Böyle kaba bir şey içinde kullanıldığı için insanlar hep öyle zannediyor. Galizal kalp. Kalbin galiz olması. Galiz kelimesi bir şey katılaşır da içerisine artık hiçbir şey alamaz hale gelirse ona galiz denir. Yani la yedhulu fihi şey'un derler. Bunun içerisine artık bir şey girmiyor, almıyor, katılaşmış, taş gibi olmuş. Hani ayette de diyordu ya, evet, onların kalpleri Bakara'da taş gibi oldu, hatta taştan daha sert oldu diye. Senin kalbin böyle de değil diyor. Bak yumuşak, açık, böyle olduğun için dilin de doğruydu, böyle oldu. Eğer öyle olmasaydın lenfazu min havlik. Etrafından dağılır giderler. O infazla kelimesi izleyenlerimizin aklında kalsın diye şöyle anlatalım. Elinize kristal ya da şu an masalarının üzerinde belki sürahileri vardır, bardakları vardır ya da tabakları vardır. O tabağı alın, bardağı, sürahi, kristal bir şeyi. Yukarıdan aşağı sert bir zemine atın. İşte buna infazla denir.
Lenfazzu min havlik, etrafından böyle dağılır giderlerdi diyor. Bir daha toplayamazdın. Bir daha bir araya getiremezdin. Çünkü onların kalpleri kırılmıştı. Allah-u Teala ne diyor? Onların kalplerini birleştir. Yüce Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor bak. Kalpleri birleştirmek benim işimdir diyor. Ve ellefe beyne kulubihim. Onların kalplerini Allah birleştirdi diyor. Ülfet ve muhabbet verdi onlara. Sen diyor yeryüzündeki bütün madenleri, gümüşleri, altınları, varlığı hepsini versen de maallefte beyne kulubihim, onların kalplerini bir araya getiremezsin. Kalpleri açmak, onun içerisine ülfeti koymak hep Allah'ın işidir. Ama Allah-u Teala ne yaptı bakın? Bize bunları alacağımız yerleri gösterdi. Biz Kur'an'da yolumuzu gördük. Sırat-ı müstakimi gördük. O yolda nasıl yürüyeceğimizi de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin örnekliğinden zaten gördük. O öyle bir toplum oluşturdu ki işte. Kardeş onlardı. Muhacir ve ensar diye anlatıyoruz. Bir beldeyi terk ettiler. Hani aynı deprem gibi düşünün. Bir burada inançlarını yaşayamadılar. Biz şuraya göçüyoruz dediler. Oradaki insanlar evlerini açtı.
Evet.
Evim yuvam olsun dedi. Olmadı iş yerine gel ortak ol dedi. Olmadı tarlamın yarısı senindir dedi. Yani her şeylerini verdiler. Ve yusiruna ala enfusim velev kâne bihim hasasah dedi Kur'an-ı Kerim'de. Onlar kendi ihtiyaçları olduğu halde başkalarını tercih ettiler. Kendi nefislerini bir kenara bıraktılar. Çünkü ihtiyaç sahibi onlardı. Bakın nasıl ayetler bizi bir araya getirdi. Oysa ki onları başka bir şey bir araya getiremezdi.
Evet.
Dünyayı versen gelmez diyor Yüce Allah. Bir araya gelmez.
Bütün İslam alemi bir anda sınavdan geçti. Hiçbir şey olmayanlar akıtarak gözyaşlarını günahlarına kefaret oldu.
Kefaret oldu.
Aynen.
Biz bilemedik ne olduğunu. Dolayısıyla hani Hazreti Ali diyor ya, herhangi birisi ya benim hilkatte, yaratılışta eşim ya da dinde kardeşimdir. Ama Batı'da şöyle bir söz var. Homo homini lupus diye. İnsan insanın kurdudur derler. Değil aslında. İnsan insanın yurdudur. İnsan insanın barınağıdır. Onun dostudur, velisidir, arkadaşıdır. En yakınıdır. Ve Yunus da zaten bunu dile getirir sürekli. Der ki ben gelmedim davi için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim der. Başka bir şiirinde de şöyle der. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Hakkı gerçek sevenlere cümle alem kardeş olur der.
Evet.
Mevlana'yı düşünün. Mevlana'ya diyorlar ki, hep etrafında kötü insanlar var. Yani hep bizim böyle ahlaksız dediğimiz, içki içen ve benzeri şeyler yapan, yani Allah'ın yasakları, haram dairesi içerisinde dolanan insanları görüyoruz etrafında. Bu ne haldir? Sen nasıl bir insansın deyince Mevlana hiç kızmıyor. Diyor ki, evet benim etrafımda böyle insanları görmeniz doğaldır. Demek ki ben işimi yapıyorum diyor. Benim işim onlarla diyor. Onlar gelmiş, beni bulmuş, benim dergahımı ya da Allah'ın dinini, yolunu bulmuş. Ben de onlara sadece yardımcı oluyorum der. Kızmaz. Kendisine böyle mektup yazana, hakaret edene der ki, çok istiyorsan sen de gel der. Biz bu hoşgörüyü işte bu ayetlerden, hadislerden alıyoruz. Ve bunu hayatımıza aktarırsak işte o zaman dünyada da ahirette de. Şöyle değil, biz sadece ahirette mutlu olacağız, orada değil. Bu dünyada da mutlu olacağız. Bu dünyadaki güzellikleri de biz yaşatacağız Müslümanlar olarak. Elimizden geldiğince. Ama maalesef bugün hali pür melalimiz derler ya.
Evet.
Oraya da birkaç şey söyleyelim. Bazı acınacak durumlarımız var. Mehmet Akif Ersoy şöyle bir hikaye anlatır. Tam bizim halimizi anlatır. Der ki, fakirin birisi vardı. Her sabah evinden çıkarken Allah'a şöyle dua ederdi. Derdi ki, Rabbim inşallah evim yıkılmaz. Akşama kadar çalışır gelir rızkımı kazanırım, yine evimde kalırım diye. Ama evi de pek iç açıcı değil. 3 çocuğu var der, hanımı da evinde. Her gün böyle dua eder. Akşam gelince bakar ki evi yıkılmamış. Allah'ım sana şükürler olsun der der, gününü geçirir. Bir gün yine böyle dua eder çıkar. Akşam gelince bakar ki evi yerle bir olmuş. Oturur ağlamaya başlar. Ey Rabbim, ben sana dua etmedim mi? Sen beni niye bu hale, 3 çocuğumu niye bu depremin altında koydun? Hanımım burada gitti, malım mülküm yok oldu. Ben şimdi ne yapacağım? Demeye başlar, sızlanır der. Hikaye ya. Enkaz dile gelir ve şöyle der. Ey filanca, şimdi sen boşuna ağlanma, suçu benim üzerime atma. Ben her gün sana hal diliyle durumumu arz ettim ama sen anlamadın der. Bir gün şu duvarımı çatlatmıştım. Bak ben gidiyorum. Sen ne yaptın? Ben ağzımı açtım. Ağzımı açar açmaz avucuna toprağı, çamuru doldurdun. Benim ağzımı tıkayıverdin. Benim ağzım konuşturmadı. Öbür duvarı çatlattım. Bak sana haber verdim, geliyor dedim. Ama sen anlamadın. Ben üzerime düşeni yaptım der. Ama sen ders almadın. Bugün kendi haline yan der ona.
Evet.
Bakın hem bu depremle alakalı hem içinde bulunduğumuz halle alakalı çok güzel bir örnek. Burada bakmamız gereken şu. Tamam, bina yıkılmış olabilir.
Ama biz bina yıkılmadan önceki şeyleri artık dikkate alacağız. Ama binayı sağlamlaştırmaya değil, temeli sağlamlaştırmaya çalışacağız. Olmazsa olmazları yapacağız. Yani namaz bizim olmazsa olmazımızdır. İman. İman diyoruz, imanın tadını almaktan hiç bahsedemiyoruz. İmanın tadını kim alır diyor Peygamber Efendimiz. Sevdiğini Allah ve Resulü için seveceksin. Bir. Ve o sevdiğini Allah ve Resulünün üstünde sevmeyeceksin. Allah seni ateşin yanından kurtardıktan sonra o ayeti hatırlasınlar. Tekrar ateşe dönmeyi çok kötü bir şey olarak görüp bu hal üzere yaşa. Yani küfre düşmeyi, tekrar haramlara düşmeyi sürekli aklının kenarında bulunduracaksın. Şeytan ve nefis devam ediyor. Sona kadar bu şekilde o hal ve bilinç içinde yaşayacaksın diyor. Yani biz bu hallerden ders alacağız ve bundan sonra maddi ve manevi bütün hayatımızı bunun üzerine inşa edeceğiz. Sadece maddi olarak inşa ettiğimiz zaman kurtulacağımızı zannetmeyelim.
Evet.
Yukarıdan gelen sese de vahye de kulak vereceğiz. O ikisiyle birlikte dünyayı imar edeceğiz. Dünyamızı imar ettiğimizde otomatikman ahiretimiz imar olacak. Burayı imar etmeden orayı imar edemeyeceğiz. Buradan götürdüklerimizle ya da şu an yaptıklarımızla oraya aslında yaşayacağımız yerleri yapıyoruz. Kendimiz belirliyoruz. Orası ayrı bir dünya değil. Sadece buradan oraya bir geçiş yapacağız. O yüzden ahvalden şikayet etmeyeceğiz. Ahvalden şikayet ettiğimizde herkes şöyle demiyor mu? 3 tane cümle kullanıyorlar, fazla da değil. Diyorlar ki mesela ben ne yapabilirim? Benim elimden ne gelecek? Ben kimim ki? Değil. Bizim de yapabileceğimiz bir şey vardır. Çok büyük bir şey olmayabilir ama belki o büyük bir şey. Biz küçük görmeyelim. Hepimizin yapacağı bir şey var. Ya da şöyle diyorlar. İstiğfar ediyorum ya. Hacca da gittim, umreye de gittim. Gerekiyorsa evin dış kapısında yeşile boyattım. Ben yapacağımı yaptım. Boş vaktim olursa da Müslümanların haline acıyorum filan. Bu da değildir Müslüman. Hepimiz yapabileceğimizin her zaman üstünü yapacağız. İki günümüz birbirine eşit olmayacak. Birlik, beraberlik ve kardeşlik için maddiyat da olabilir, maneviyat da olabilir, bir gülümseme de olabilir, bir selam da olabilir, iş verme de olabilir. Yani bunun ucu açık. Hayır kapıları çok. Festebikul hayrat. Hayır da yarışın diyor. Yarışacaksanız burada yarışın. Mal biriktirmekte değil, bina dikmekte değil. Benim soyum, sopum, mevkim, makamım şudur ya da oraya şöyle yükseleceğim diye yarışmayın. Orada koşturmayın. Siz koşun hayırda, Allahu Teala onları arkanızdan zaten getirecektir.
Nasip edecekse Yüce Allah onları nasip edecek. Ama şunu yapmayacağız bakın. Yapmayacağımız şeyleri de söyleyelim kısaca. Acıları gündem yapmayacağız. Neyi kastediyorum buradan? İki olay anlatayım Kur'an-ı Kerim'den. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri kuyuya atıyor. Başına o gelen olayları biliyoruz. Arkasından saraya geçiyor. Kardeşleri geliyor. İşte olaylar oluyor. En sonda tanışıyorlar. Ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam onlara şöyle demiyor. Ey kardeşlerim, zamanında beni kuyuya atmıştınız. Şöyle şöyle eziyet çektirmiştiniz. Hiç hatırlatmıyor o günleri bak. Sadece bir cümle söylüyor. Nezaga şeytanu beyni ve beyne ihveti diyor. Şeytan benimle kardeşlerimin arasına girdi diyor. Sizinle bizim aramıza şeytan girdi diyor. Onları suçlamıyor bakın.
Evet.
Bu saatten sonra suçlama yeri değil diyor. Ben de onları dışlarsam, onlara erzak vermezsem, saraydan kovsam ya da onları da yaptığının daha acısını ben onlara yaşatmaya çalışırım dersem hata ederiz. Hazreti Yusuf örneği boşuna anlatılmadı. Aynı surede kullanılan bir ayet-i kerimeyi de Peygamber Efendimiz şöyle bize hatırlatıyor. Mekke'den çıktığında gün geliyor Mekke'yi fethediyor, oraya giriyor, herkes korkuyor. Zamanında bunu buradan göndermiştik biz. Şimdi bize muhtemelen eziyet eder diye düşünüyorlar. Peygamber Efendimiz onların o korkulu hallerini görünce aynen şöyle diyor. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine söylediği bir şey var Kur'an'da. Kale la tesribe aleykumul yevm yağfirullahu lekum ve huve erhamur rahim. Bugün sizin için kınama yok, ayıplama yok, eleştirme yok, kötüleme yok sizin için diyor. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. O bağışlasın, o esirgesin diyor. Benim affetmekten başka bir şeyim yok. Siz ondan af dileyin diyor. Ben kul olarak, ben peygamber olarak size herhangi bir şey yapmayacağım diyor. Biz ne yapacağız o zaman? Artık nifakları, şikakları bir yere gömelim. Eski mezarları eşmeyelim. Örttüğümüz herhangi bir mezarı bir daha deşmeyelim. İstikbalden de kat'i ümit etmeyelim dediği gibi şairin, bizim yapacağımız bundan sonra bu kardeşliği, köyümüzde, kasabamızda, akrabalarımız arasında aynı meslekte olanlar, en çok hasetler kimler orada olur? Öbür birbirini tanımayan adam birbirine haset edemez ki. Bilmiyor ki onun varlığını, halini, şunu bunu. Dolayısıyla bütün bu imtihan devam ediyor şu an.
Evet.
Ama biz işte musibetlerden tekrar doğacağız. Musibetleri kendimize ders yapacağız. Kardeşliğimize, birliğimize ve beraberliğimize bunları tekrar getireceğiz. Ve sorumluluklarımızı da söyleyelim. Sorumluluklarımız şudur aslında. Neyi sırtımda taşıdığımızın farkında olalım. Niye bunu söyledim?
Şöyle bir hikaye anlatılır Mesnevi'de, der ki merkebin birisinin yanına küfeleri, sepetleri koymuşlar. İçine de tuzu doldurmuşlar ve tam nehre gelince nehirden geçerken merkebin ayağı tökezleyince suyun içerisine düşmüş. Bakmış ki durdukça sırtındaki yük hafifliyor. Kalkmış, rahat bir şekilde dereyi geçmiş. Birkaç gün sonra bu sefer küfenin içerisine yükledikleri sünger. Bizim merkep oradan geçerken demiş ki nasıl olsa geçen buradan geçerken yüklerim hafiflemişti. Tekrar suya doğru batayım da rahat rahat giderim, sırtıma da yük olmaz deyip girdiğinde sünger suyu çektiğinde bir anda suyla birlikte helak oldu gitti diyor. Yani biz sırtımda taşıdıklarımızın nereye, ne kadar, ne zamana kadar taşıyacağımızı bileceğiz. Başkasının mutluluğu olmadan bizim mutluluğumuzun olmayacağını bileceğiz. Hazreti Fatıma kimse Peygamber Aleyhisselam'ın gözünde Esedoğullarından Fatıma binti Esved de aynıdır. Bilal neyse Ebu Zer de aynıdır. İkisine de aynı gözle bakar Peygamber Efendimiz. Yani gün gelir Ebu Zer'e der ki sende hala cahiliyet adetleri var. Sen nasıl oluyor da bir kardeşini böyle eleştiriyorsun? Kardeşine böyle bir şey söylüyorsun. Kendi hanımına gün gelir der ki bu söylediğin şey var ya söz, filanca hanım hakkında söylediğin söz var ya, bunu denize, okyanusa atsak okyanusu bulandırırdı der. Kimin için olduğu önemli değil. Akrabamız mı? Değil. Artık biz bu sorumluluklarımızı gün yüzüne çıkartma vakti. İşte bu musibetler bize bunu hatırlattı. Yani sorumluluklarınızın bilincinde olun. Aslında bu ne demek? Takva demektir.
Evet.
Dikkatli olun, o imanı koruyun, imanla hareket edin, ateşe düşmeyin, şeytana kanmayın, nefsinizin ayartılarına gitmeyin. İşte bu Ramazan'ı da böyle değerlendirin.
Allah razı olsun. İmanlı göçenler zaten cennete gittiler. Dünyada kalanlar düşünsün akıbetlerinin ne olacağını aslında. Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık. Keyifle dinledik. Gerçekten çok istifade ettiğimiz hoş bir sohbet oldu. Lakin artık bize ayrılan sürenin de sonuna yaklaşıyoruz. Şu an iftar sofralarında bizi can kulağıyla dinleyen sevgili seyircilerimiz beklemekte. İnşallah bunlara son cümlelerinizle programımızı nihayete erdirelim.
Allahu Teala inşallah şu tuttuğumuz oruçları Kendisine karşılığında sadece açlık ve susuzluk verilenlerden eylemesin. Bu tuttuğumuz oruçlarla sadece bedenimize değil, ruhumuza da aynı şekilde şifalar versin. Bizim neye ihtiyacımız varsa biz bilmiyoruz. Onları bize bol bol ihsan eylesin. Bizim neden uzak durmamız gerekiyorsa biz bilmiyoruz. Allahü Teala onları çok iyi bilir. Bizi onlardan, onları bizden uzak eylesin. Ve depremde hayatını kaybedenler ya da başka bir sebeple bu dünyadan göçenlerin hepsine Yüce Allah rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Bizleri onların arkasından gelip bir almış olduğumuz bu bayrağı, bu davayı, bu güzellikleri de kendimizden sonraki nesillere en güzel şekilde verebilmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Amin. Ağzınıza sağlık Sayın Hocam. Bu arada iftar vaktimiz geldi. Efendim Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul eylesin. 13. Ramazan orucunuz mübarek olsun. Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar. Allah'a ısmarladık.